Evet arkadaşlar, bomba gibi bir video ile yine karşınızdayız. Ben Mustafa. Görmüş olduğumuz zengin ve fakir oyunu oynayacağız. Elimizde görmüş olduğumuz kartları rastgele çekeceğiz. Kime zengin, kime fakir gelirse kaderini yaşayacaktır. İlk zarfımızı gün boyu arabayla kim gezecekse onun için çekiyoruz. Haydi buyurun geliyor. Allah Allah. Acaba kim zengin? Acaba bugün kim gün boyu arabayla gezecek arkadaşlar? İnşallah bana çıkar. Vurma vurma Allah'ım amin. Şöyle ben kendi şeyimi göstereyim. Şöyle. Mustafa geldi bak.
Yeah.
Allah Allah.
Yes.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün gün boyunca Mustafa arabayla gezecek. Ben yürüyerek gezeceğim. Yala oğlum yala. Yala oğlum yala. Evet, gelin videoya geçelim.
Lan fakir, sen araba ben araba.
Evet arkadaşlar, benim kaderime çıkan bu araba. Mustafa'nın kaderine çıkan bu araba. Gelin sırada gidip aramıza kıyafet giymeye hep beraber geçelim. Orada acaba kime çıkacak hep beraber göreceğiz.
Lan fakir, ben zengin araba gidiyorum, sen fakir arabası gidiyorsun lan. Benim hala. Ha, fakir arabası. Fakir. Fakir köpek.
Evet arkadaşlar, şu anda Ali Can Ergün kardeşimin kıyafet dükkanına geldik. Burada yine zengin fakir oynayacağız. Kim battaniye çıkarsa, kim kötü giyinecek, kim güzel giyinecek göreceğiz. İnşallah bana çıkar artık, bana çıksın.
İnşallah bana zengin
Arabaya bu çıktı, bu bana çıktı. Evet kardeşim, kartları karıştırabilirsin. Allah'ım. Baba hile yapmayın ha. Arabada bana çıktı.
Yes, bana zengin çıktı.
Yine bana fakir çıktı. Hile var ha bu işte.
Bu ben yeneceğim babaya, yeter ya.
Evet arkadaşlar, gelelim hep beraber giyime gelelim. Kardeşim güzel bir tişört, güzel bir kardeşimin şey vermişim. Hoş bulduk.
Mustafa'ya mı?
Evet, Mustafa'ya güzel bir tişört. Evet, hep bu Mustafa'ya yazık oldu. Güzel bir tişört ver. Sevebileceği güzel bir pantolon da ver.
Kardeşim hangi beden giyiyorsun?
Yeah.
Al. Zırh gibi.
Şöyle üstüne bakın.
Eyvallah.
Evet kardeşim, Mustafa'ya bir de üzerinden bir eşofman ya da bir pantolon verebilir misin? Mustafa bugün zenginliği kazandı.
Baba hangi renk vereyim? Gri, bej.
Hangisini istersin?
Babanın üç tane var ya.
En zengin mi yani?
Sana yakışır lan.
Allah Allah.
Beden ne baba?
36.
Bu olur 34 de bir şey olmaz.
Baba şöyle bir deneyek. Baba 10 numara.
Baba
Bence sen bunları bir giy, gelsin. Sen bunları bir giy bakın. Yakışacak mı? Giy ya kardeşim.
Evet kardeşim, bugün fakir olarak da bana depodan hiç eskimiş, püskümüş para vermeyeceğimiz bir şey verebilir misin lütfen?
Vallahi baba depoda var bir şeyler de.
Baba bir bakıp gelme şansın var mı?
Ayarlayayım sana, bekle.
Baba bir şeyler yoksa. Arkadaşlar durum bildiğiniz gibi değil. Hızlı giyinmem lazım. Rezillik bir şeyle yaşamam lazım. Para yok. Fakir bizik. Getiriyor gene birden.
Vallahi kardeşim bunlar var. Şunu vereyim önce bak bir. Bu biraz sürpriz.
Aşı yok mu lan baba?
Vallahi baba bunlar var.
Neyse kaderimize razı geleceğiz arkadaşlar.
Şöyle bir dene de.
Bunları giyip Allah Allah.
Bir giy istersen kardeşim.
Bunları giyip hemen ekranlardayız. Bekleyiniz.
Hadi bak.
Gelene bakın. Gelene bakın.
Bugün nerede geçer? Bafi'nin yine parası olur.
Fakir.
Kardeşim başka isteğiniz var mı?
Yok iyisin olsun da paçanı devam ver ama.
Baba boncukları gidiyorum.
Vallahi öyle bir şey var oğlum. Depoda olanlar bu.
Evet arkadaşlar sıradaki yemek yeme yerimize gidelim.
Benden olsun bu.
Orada kim zengin fakir belli olacak. İnşallah bize çıkar. Göreceğiz.
Fakir.
Şimdi. Evet arkadaşlar sırada Mustafa üstünü giyindi. Zengin hep buna çıkıyor. Ben diyorum buna bir oyun var. Göreceğiz şimdi. Sıradaki videomuz yemek yemeye gideceğiz. Karnımızı doyuracağız.
Evet, yemek yiyeceğiz.
İnşallah bu sefer yemek bana çıkar. Şu halime bakar mısın arkadaşlar?
Fakir.
Görüyorsunuz ben yani ben anlamadım, bunda bir oyun var da göreceğiz.
Ben zenginim. Görmezsin.
Sıradaki yemek videosu İnşallah zengin bana çıkar, yemeği yiyeceğiz.
Sen dur.
Evet, katlarını seçebiliriz.
Baba kart alıyoruz. Aldım.
Bu sefer de sana çıkarsa ben bir şey var diyeceğim. Anladın şey, yanlış anlamadı. Bu sefer de sana çıkarsa arkadaşlar siz görün benimki ne?
Baba zengin.
Tamam kardeş nasıl zengin lan?
Zengin baba hayırdır ya? Ben zengin miyim?
Nasıl zengin? Nasıl zengin? Arabaya sen biniyorsun, üstüne yemeğini sen yiyorsun.
Hadi baba ya. Yemin ben de hakkım.
Baba yemeğini sen ben yiyeceğim.
Ben yiyeceğim baba, hayırdır ya. Ben zenginim.
Kardeş bunlar pusu var ya. Vallahi göreceğiz.
Sen yeni fırsat işi görmelisin.
Bu göreceğiz bakalım arkadaşlar. Alper abi yemek yemeye gidelim.
Yani Hadi.
Evet arkadaşlar bugün de şimdi yemekçiye geldik. Babaya servisi geliyor, bize de yağlı ekmek verecekler.
Baba zenginim, arabam var. Volkswagen.
Abi bunlar pusu var arkadaşlar.
Golf.
Güzel arabayı sen biniyorsun. Güzel sen de giyindin.
Aynen baba.
Güzel yemeği sen yiyorsun. Bunda pusu yok değil mi?
Yok.
Valla.
Eminim valla.
Arkadaşlar ben inanmıyorum, bunda pusu var baksanıza. Delale gibi oldum lan.
Baba boş ver ya. Dünyayı.
Ne? Evet arkadaşlar. Fakirlik böyle bir şey. Bana gelene bakar mısın? İşimin kovuğuna yetmez. Bir de Mustafa çeker misin lütfen? Ya zenginlik böyle bir şey demek ki. Nasıl ya arkadaşlar bakar mısınız?
Allah'a.
Oğlum. Tamam kardeş, ben de şunu şöyle yapayım bari.
Ve sonra biraz salata ye.
Salata yapayım bari şöyle.
Doyamazsın.
Tamam, şu kaybolmasın lan. Mercek var mı arkadaşlar? Görüyor musunuz? Fakirlik böyle bir şey. Biz bir tane karnımızı doyuracağız. Babanın yediğine bak. 2,5 Adana yiyor.
Ama Mustafa afiyet olsun. Hakkını veriyor ha zenginler.
Bizim bir tane arkadaşlar. Bu kadar mı?
Hakkını veriyorsun.
Fakir.
Bak bak.
Bu arada.
Fakirleri yiyemezsin işte böyle. Ne oldu? Sen fakir oldun. Ben zengin oldum. Böyle yemek yiyorum.
Lan kardeş nasıl yiyor bak hele lan.
Hı. Boncuk boncuk fakir. Fakir.
Lan birazcık ver lan.
Vermem oğlum, git lan.
Birazcık ver.
Git lan. Git lan.
Birazcık ver lan.
Gitmem, vermem. Fakir.
Tatlı inşallah bana çıkar.
İnşallah bana çıkar tatlı. Sen tatlı cemine yiyeceğim, ben köfte yiyeceğim tatlıyı.
Kardeş hep benim kartı kullanıyor.
Hayırdır ya? Sen var para, ben sen fakirsin, kart benim. Para babasıyım, hayırdır?
Baba parası mı para babası mısın?
Para babasıyım.
Abi yedi izleyek lan. Lan bir parça ver lan.
Yok vermem. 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 Al sana bunu al. Al, hadi ye bunu. Hadi ye bunu.
Lan.
Ye.
Ben hızlanım arkadaşlar. Biraz da kimyon atayım bari yağlı, yağlı.
Al turşuyu bana. Al. Al. Al mayonezi. Al ya. Fakir.
Evet arkadaşlar, güzel bir yemeğimizi yedik. Mustafa'yı tabii biz yemedik. Güzel bir tane şiş yedik. Mustafa güzel 1,5 Adana yedi, 2,5 falan yedi. Sıradaki zengin fakirimiz bir yemeğin üstüne güzel bir tatlı yiyecek. Birimiz İmamoğlu tatlı kürsüsü var ünlü. Birimiz de tatlı Cemil abim var. Buradan yiyecek. Şimdi kartlarımız karışsın. İnşallah bana çıkar. İnşallah bir günde ben zengin olurum. Hep ona çıkıyor. Evet kardeşim, kartlarımızı alalım. Bunu aldım valla. İnşallah bana çıkmıştır. Yoksa ortalık karışabilir bir günde. Gördüğünüz gibi. Yeah! Sen fakirsin. Sen bunlara layıksın. Anladın mı?
Ben yerim bundan.
He? Gir. Girecek şimdi. Gir. Evet arkadaşlar, ben gidip İmamoğlu'nda tatlı köfte yiyeceğim. Bu arkadaşımız ise gelip tatlı Cemil abiden borca yiyecek bak. Yalvarıyor şu an, gelin.
Anayım böyle.
Borca yiyecek, yalvarıyor bak.
Anayım ben anayım.
Böyle.
Param yok.
<coughs> Parasız olur mu? Sıktağım yok lan, sıktağım yok.
Yarın ya.
Şuradan bir parça kadayıf şam vereyim de.
Ben bütün böyle var ya. Ha.
Al.
Eyvallah memnun. Ama fakiriz. Ne yapalım? Buna yedik. Hemen bana sağ.
Fakir buna layık. Gördüğünüz gibi sonunda zengin ben çıktı. Şimdi gidip İmamoğlu tatlı kişi güzel tatlı yiyeceğim. Bu burada bununla yetinsin. Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, Mustafa fakir çektiği için tatlıcı Emine'ne yedi. Ben size zengin seçtiğim için gördüğünüz gibi İmamoğlu'na sektörle tatlıcı köse abimizin yerinden güzel bir tatlı yiyorum. Mustafa, sen falan fakirdin. Fakirliği seven bir insandın. Sana bence tatlı çok yakıştı. Bu tatlı benim aklımda. Şimdi izle, tatlı ölemez böyle yenir. Fakir Mustafa, sen tatlıcı Emine'ne layıksın, ben buna.
Ah be.
Al. Mustafa. Huzur, huzur. Tatlı var ya. İtim diyeme itim. O kadar sıcak, o kadar tatlı ki.
Tabağı yesim girdi ya.
Mustafa. Oh.
Ya Rabbim ya.
Ya Allah'ım ya.
Ya Allah.
Tatlıcı Köse abime çok teşekkür ederim. Bu videoda destek olduğu için Allah razı olsun.
Videoyu beğenin, abone olun. İlerleyen zamanda daha video güzel çekeceğiz. Öptüm, görüşürüz. Bay bay.